Merhaba. Vladimir Vladimiroviç'e ilk soru. Ukrayna'nın ateşkese hazır olma durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Amerikalılardan bilgi aldınız mı? Ve cevabınız ne olacak? Bir de ikinci soru var. Sizden de Alexander Grigorievich ve sizden de Vladimir Vladimirovich cevap vermenizi rica ediyorum. Moskova ve Minsk barış süreci üzerindeki pozisyonlarını koordine ediyorlar mı? Bugün belki de ilgili danışmalar yapıldı mı? Teşekkür ederim.
Ateşkese hazır olma durumu ile ilgili Ukrayna'da ateşkes sağlandı. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Narom, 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 narom. Tabii ki bunu nasıl değerlendirdiğimi söyleyebilirim. Ama öncelikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a bu konuya gösterdiği ilgi için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ukrayna'daki çözüm sürecine çok fazla dikkat var. Şey, e, hepimizin kendi işlerle meşgul olma durumu var ama e, birçok devletin liderleri ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkanı, Hindistan Başbakanı, Brezilya ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başkanları bu konuyla ilgileniyorlar. Bu konuya epey zaman ayırıyorlar. Bunun için hepsine minnettarız. Minnettarız çünkü bu faaliyet savaşların sona ermesi ve insan kayıplarının önlenmesi gibi soylu bir misyona ulaşmayı hedefliyor. Birincisi, ikincisi savaşların sona erdirilmesi önerileriyle hemfikiriz. Ancak biz bu sonlanmanın şu şekilde olması gerektiği gerçeğinden hareket ediyoruz. Uzun vadeli bir barışa yol açardı ve onu ortadan kaldırdı. Bu krizin başlangıç nedenleri, şimdi hazır olma durumu hakkında ve hazır olma durumu Ukrayna düşmanlıkları durduracak. Biliyorsunuz işte böyle Amerika'nın Suudi Arabistan'daki Ukrayna toplantısında buluşması. Hmm, dışarıdan bakıldığında Ukrayna tarafının bir karar alması gibi görünebilir, görünüyor gibi. Ukrayna tarafının karar alması Amerikan baskısı altında aslında Ukrayna tarafının e, bunu talep etmesi gerektiğine kesinlikle inanıyorum. Amerikalılar en acil şekilde mevcut durumdan hareketle burada az önce söylendiği gibi sahada peki bu nasıl şekilleniyor? İşte hmm, kesinlikle birçok kişi fark etti, gördü ki dün ben Kursk bölgesinde ve sınır bölgesindeki durum hakkında Genelkurmay Başkanı'nın, Kuzey Grubu Komutanı'nın ve onun yardımcısının raporlarını dinliyordum. Öncelikle Kursk'ta Daha doğrusu Kursk bölgesine sızma alanında orada neler oluyor? Oradaki durum tamamen kontrolümüz altında ve topraklarımızı işgal eden grup nerede bulunuyor? İzolasyonda. Bu tam bir izolasyon ve tam bir ateş kontrolü. Ukrayna birliklerinin yönetimi bu bölgenin içinde mi? Bu bölgenin içinde işgal kaybedildi. Ve eğer ilk aşamalarda tam olarak bir hafta, iki hafta önce e, Ukraynalı askerler oradan küçük gruplar halinde çıkmaya çalışıyordu. Şimdi bu imkansız. Oradan çıkmaya çalışıyorlar. Hmm, çok küçük gruplar halinde iki üç kişi, çünkü her şey tamamen ateşli kontrolümüz altında. Sessiz. Broşen kliniği tamamen onu çıkarmak imkansız. O orada kalacak. Bu artık garanti. Eğer önümüzdeki günlerde fiziksel bir engelleme olursa kimse A P'ye çıkamayacak. Sadece iki yol olacak: esir düşmek ya da ölmek. Ve bu koşullarda bana öyle geliyor ki Ukrayna tarafı için, için Ukrayna tarafı çok güzel olurdu. En azından otuz gün boyunca bir ateşkes sağlamak. Ve biz de destekliyoruz. Ama bazı detaylar var. Bunlar nelerden oluşuyor? İlk olarak ne yapacağız? Kursk bölgesindeki bu cepheyle ilgili ne yapacağız? Eğer otuz gün boyunca çatışmaları durdurursak bu ne anlama geliyor? Ne? Orada bulunan herkes savaşmadan mı çıkacak? Onları oradan çıkarmalıyız. Sivil halka karşı birçok suç işledikten sonra mı? Veya Ukrayna yönetimi bize silahlarımızı bırakma emrini verecek mi? Sadece tutsak olacak. Bu nasıl olacak? Bu anlaşılır değil. Peki temas hattındaki diğer sorunlar nasıl çözülecek? Bu neredeyse iki bin kilometre ve orada bildiğiniz gibi Rus askerleri neredeyse tüm çatışma noktalarında ilerliyor ve orada da koşullar oluşturuluyor. Büyük, yeterince büyük birlikleri bloke edebilmemiz için, yani bu otuz dakika olacak, nasıl kullanılacak Ukrayna'da devam etmesi için. Bu süreç Zorunlu seferberlik, oraya silah gönderilmesi için, bunun için ustalık, yeniden seferber edilen birlikler hazırlık sürecinden geçtiler. Yoksa bunların hiçbiri yapılmayacak mı? O zaman soru ortaya çıkıyor. Kontrol ve doğrulama sorunları nasıl çözülecek? Nasıl böyle bir şeyin olmayacağına dair garantiyi nasıl verebiliriz ve verebilir miyiz? Kontrol nasıl organize edilecek? Umarım bu herkes için mantıklı bir seviyede açıktır. Bunlar hepsi ciddi sorular. Araç, savaş faaliyetlerini durdurma emirlerini kim verecek? Ve bu emirlerin bedeli ne olacak? Hayal edin, neredeyse dokuz bin kilometre. Kim belirleyecek, nerede ve kim ihlal etti? iki bin kilometre boyunca ateşkes konusunda olası bir anlaşma nasıl sağlanacak? Ve sonra kim kimin üzerine atacak bu anlaşmanın ihlalini? Bunlar hepsi sorular. Bu anlaşmanın ihlali mi? Bunlar hepsi sorular. Kendi titiz araştırmacılarını gerektiren her iki taraftan da bu yüzden. Fikir kendisi doğru ve biz kesinlikle onu destekliyoruz. Ama tartışmamız gereken sorular var ve ben de öyle düşünüyorum. Bence bu konuyu Amerikalı meslektaşlarımızla, ortaklarımızla da konuşmamız gerekiyor. Belki Başkan Trump ile telefonla görüşüp onunla birlikte tartışabiliriz. Ama fikrin kendisi sonlandırmak, bu çatışmayı barışçıl yollarla sona erdirmek. Bizim için sahte